Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte hiç kimse paket açılımı yapmadı yapmadı sormadı ama ben paket açılımı yapmak istedim.
Bugün sizlerle beraber.
Belki de yorumlar alırım.
Evet.
Daha çok arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar bu arada bu paket açılımını ilk defa bir video ile açacağız. Bu videodan sonra bir tane daha açacağız.
Evet.
Onda da etkinlik e, videosu.
Evet arkadaşlar.
Böyle üç tane etkinlik defterimiz var. Onları sizlere göstereceğiz.
Söylemesek de sürpriz olurdu ama neyse.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada hani bir tane böyle bir şeyimiz vardı ya.
Evet, onu izlemeyi unutmayın.
Onu izleyin. Ay arkadaşım da çekti. Arkadaşımın başını tabii ki de. Abi, abisi görürse ağzına vuracak ama neyse.
Neyse şimdi arkadaşlar.
Makas nerede kanka?
Bakın burada e, böyle şeylerimiz var.
Evet.
Hangisinin çıktığını yorumlara yazın bakalım kimler bilecek. Bu Common, bu Epic, bu Rare, bu da Legendary. Bakalım hangisi çıkacak.
Arkadaşlar bu arada ben birazcık hastayım. Lütfen abone olmayı unutmayın.
Evet, her aboneniz buna bir geçmiş olsun.
Evet.
Geçmiş olsun. Şimdi ben makası alıyorum.
Kanka ben kesiyorum.
Makas burada zaten.
Arkadaşlar burada çok dikkatli olmamız gerekiyor. İçinde çok güzel şeyler var.
Evet.
Kesmemiz, kesersek gerçekten ben korkusuz olurum ve ağlarım ayrıca. Kesilmiyor. Kesil lan, kesil lan. Birazcık kestim. Arkadaşlar birazcık zor oldu.
Evet. Şimdi ilk önce ne çıkacağına bakıyoruz. Burada kağıt. Bakın arkadaşlar burada e, viewer, yani <coughs> senin sana ne çıkacak?
Çıkacağı şey.
İlk önce siz bakın, biz bakmayalım.
Aa, ben gördüm bile.
Ya ben Legendary çıkar zannetmiştim. Bu çıktı. Ama neyse.
Kanka en son söyleseydin ama neyse.
Neyse bu güzel.
Arkadaşlar burada tırnaklarımız var.
Bıraktım yani.
Tırnakları hemen ben takayım.
O Kokoş ablamız. O buranın değil. Ha, o evet.
Buranın.
Kokoş ablamız. Bunu serçeye tak.
Arkadaşlar yani kusura bakmayın sizi biraz bekleteceğiz ama tırnaklarımı takacağım.
Ben de takacağım ona.
Hmm.
Bunu başla.
Biliyorum.
Bir dakika.
Ay çok üzülüyorum şu an.
Aa bakın içeride bir sürü şey var.
Arkadaşlar.
Aa bakın. Ne çıktı içinden? Bu arada içindekileri ben bilmiyorum abla bak.
Bunları yapıştıracağız.
Bak. Renklerine göre yapıştıralım. Hadi getir.
Evet.
Aa, ben yapıştırayım. Sen arkadaşlarımıza tut tırnaklarını.
İlk önce böyle bir tırnaklar.
Arkadaşlar çok güzel.
Bu arada arkadaşım yaptı, ben tırnak yapmayı bilmiyorum çünkü.
Şimdi kapattım. Şimdi arkadaşlar şöyle takıyoruz.
Abi çok komik bu.
Ben yaptım.
<laughs>
Kromi gel gel, Kromi'yi getirelim.
Şöyle göstereyim.
Kromi Kromi. Kromi Kromi arkadaşlar. Takalım, biz size en son gösterelim. Takıyoruz. Evet taktık.
Arkadaşlar biz taktık.
Bakın böyle çok güzel.
Bakın böyle.
Bu arada şuradakini beraber yaptık. Aşırı güzel olmuş. Şimdi bakalım pakette bir ıvır zıvır şeyler falan daha var.
İnanmıyorum ama.
Onlara
Aa, iki tane tek şey kaldı.
Geldim.
Arkadaşlar burada da squishy'lerimiz var.
Aa, bir tanesi böyle makaron.
<laughs> Tutamıyorum ama.
Bir tanesi makaron. Bir tanesi de arkadaşlar pizza böyle.
Çok güzeller. Benimki pizza bu arada.
Benimki de makaron böyle. Böyle bakın sıkıyorsunuz.
Arkadaşlar bu çok komik değil mi?
<laughs> Onun adı tembel yumurta.
Onu da arkadaşım yaptı.
Her şeyin var.
Adı tembel yumurtası değil mi?
Evet. O çok iyi bir kız. Sıra bende.
Biliyorum tabii, ben sana söyleyeceğim isimlerini.
Sıra bana takalım arkadaşlar. Şimdi bana da bir sihir yapalım arkadaşlar. Bu kamerayı şimdi siyah yapacağız. Açtığımızda benim ellerim tırnaklı olacak. Tata.
Evet. Sihir yaptık ve ona girdik.
Sihir yap. Şimdi bakın.
Arkadaşlar tabii sihir yapmadık. Videoyu durdurduk, ona yaptık. Sonra.
Ay çok güzel ya. Ay dur kısama dur kızım.
Ay çok güzeller.
Tırnaklarım da. Bakın size bir A S M R yapacağım.
<laughs> Arkadaşlar.
Çok güzel oluyor. Gel kanka sen bakalım.
Evet, tamam.
Sihirçimi getir kızım, sihirçimi.
Arkadaşlar bu sefer durdurmayacağız. Sizin gözünüze bakacağım.
Evet. Yani.
Kremi.
Umarım bu arada sesimiz geliyordur. Biraz yüksek konuşalım.
Evet.
Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar çok güzel oldu.
Bence çok güzel bir iş başardık. Öyle bakın.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
İnşallah bu şey olarak girmez, girmez, TikTok olarak girmez. Çok korkuyorum.
Şimdi arkadaşlar.
Abi dört dakika otuz altı saniye yaptı.
Ama neyse ama kısa olmuş. Bir dahaki videomuzu kaçırmayın.
Yani biraz kısa oldu.